Zaman.
Açtım.
Açtım ama dondu mu yayın? Aa ama bu bu bilgisayar çökmesin. Çöker mi?
Yok ya. Eskiden nasıl açıyordun ya?
Ya o da doğru ama eskidi yani. Yoruldu.
E, o da doğru.
Emekli olacak yakında. I wanna be ne? Ee, artı yedi idi o, sattım onu. Hmm. Aleyküm selam Sultan Blade Ren. Blade Ren <laughs> geçen yayında aynısını yaptın. Daha yayını açtığım gibi üyeliğini gümüş derece yükseltti. Teşekkür ederim. Dur dur. Lan elini indi, hareket yapma. Ama bende o harita açık ya, ondan bir şey olmaz değil mi Soykan?
Neyden?
Harita var ya bir tane.
Bir şey olmaz.
Bulamazlar falan değil mi yani?
Yasin sen yayında mısın?
Evet.
Evet.
Ee, Discord açıklamanı değiştirmeye ne dersin? Ve yayın odasına geçmeye?
Aa, tamam yayındayım.
Ben atayım.
Airvan da atmadım, dur. Aleykümselam Kaan Adam, Seyfican Top, Borrey, Skolder Brotva, Onur Yolcu. Kasıyor mu? Deme ya. Bakayım bir yayına. Kasıyor mu? Yo, kasıyormuş gibi gözükmüyor. Dur. Ne dedin Soykan?
Kasmıyor.
Dur telefondan açacağım. Blade Rand tekrardan teşekkür ederim bu arada. Dur şöyle bilgisayardan kapatayım şunu. Şarkıyı da N F Discord'dan açalım. Ee, copyright. Ee, bir saniye arkadaşlar. Airone atacağım da. Kasmıyor yani. Agalar like attınız o zaman yayına. Hayvanlar. Like atmamışsınız. Ayıp size. Ayıp size. Niye atmadınız? Sinirleniyorum bak. Ayıp abi. Ayıp abi. Airone da attım abi. Tamam. Evet. Geçtik mi yayın odasına?
Geçtik.
Geçtik. Bu saatte farm mı olur? A Q demiş. Olur kardeşim, bizde her şey olur. Soykan, ışık taşı mı lazım?
Evet.
Evet evet. Evet evet.
Hayır. Artık yok.
Oğlum bu, burada niye zombi çıkıyor, kasıyor bu arada, evet.
<laughs>
Dur.
Kasıyor evet.
Dur. Dur kasmasın, dur. Bakayım kasıyor mu şimdi?
Kasıyor.
Hala kasıyor mu?
Oyna. Yok.
Sanki bir tık kasıyor gibi ya.
Yani biraz dalgalanıyor gibi.
Bakayım. Şöyle böyle yapayım.
Kalitede çok iyi.
Ee, nasıl yapacağız o zaman? Bakayım bir abime sorayım. Abi! Abim nerede ya? Dur Steam'den yazayım abime, olmadı diğer bilgisayardan açalım yayını.
Abi bu ne ya?
Abi bu ne ya? Yayına like attınız o zaman. Yayındayım. Oguz açık değil ama he, tamam. F P S'i sabitle. F P S sabit değil mi? Hayda bak iyi dedin onu. Ee, ben bunu niye düşüremiyorum? Niye bu hep sınırsız kalıyor? Lobi abi. Gece yayını ki harbi. Oğlum bu niye sınırsızdan bozulmuyor? Performans ayarları en fazla F P S. F P S sabitlenmiyor, bozuk mu? Ulan var ya. Neyse. Bir bakalım, bir girelim. Kasıyor mu bakalım bir. Soykan bir tık yanlış mı yaptın? Evet kasıyor ya.
Yok, hayır. Evet, kasıyor şu an.
Ee, bir şey soracağım.
Olmaz böyle.
Biri benim claim'ime Tesla bırakabiliyor mu?
Hayır.
Bilmiyorum.
Ee, claim'imde Tesla var benim ama.
Vişne koydu ya onu.
Vişne koydu.
Ha.
Artık claim'imiz güçlü dedi. Tek bir tane iki seviye Tesla koymuşum o.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Çok güçlü silecekler.
Vallahi. Hayır bir de yani normalde göremeyecekse artık Tesla vurduğu için görecek.
Oğlum ya, evet evet onu ben kıracağım şimdi. Bir girdim baktım Tesla bana bakıyor.
Mal mal ben sana dedim oğlum. Dur abimi arıyorum. Abim o bilgisayarı sağlarsa oradan açayım.
Sen bana ne dedin? Bir şey demedin sen bana.
Ben ne dedim sana?
Ben sana dedim dedin. Hadi.
Ben ne dedim dedim sana? Ha, yayına like attılar dedim dedim.
<chuckles> Evet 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 onu dedim.
Sen de dedin dedin like attılar dedin. Yayın neden kasıyor? Bekle bekle bakacağız. Aleykümselam Zedrix.
Yapacak
Normalde uyumam gerekiyor, seni izliyorum. Sen adamsın. Abi performans ayarları en fazla yaparsan öyle ayarlayamazsın, en düşük yapabilirsin.
Ya
Abi performans ayarları en fazla ne ya? Arkadaşlar diğer bilgisayardayım ya. Video ayarları, performans, yani düşük hepsi. Açmadı telefonumu ya. Deli ayol. Bakayım. Öyle çok da kasmıyor gibimsi ama bilmiyorum yani. Yavaş yavaş gitsem. Chat'i kapatsam. Olmaz mı? Sohbet ayarları. Şöyle yapsam.
Yok, olmuyor. Şöyle bir de şuradan bakayım, çekeyim, şöyle bir yapayım. Kasıyor ya. Kasıyor kasıyor. Şöyle biraz yapalım. Kasıyor mu kasmıyor mu bir bakalım.
Abi bu ne ya?
Abi bu ne ya?
beş dakikalık farm yayını.
Kasıyor.
Kötü mü?
Valla beş dakika farm yayını yaptık. Daha ne istiyorsunuz? Siz de var ya.
Buldunuz.
<laughs> Tamam o zaman. Arkadaşlar yarın yapalım o zaman yayını. Ya da diğer bilgisayara geçtiğimde gecenin birinde ikisini de açabilirim belki.
Kafi.
O yüzden kapatıyorum yayını. Son videoyu izleyin o zaman. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. Ee, bay bay diyor. Yani yarın açalım ya da başka zaman açalım. Çünkü bilgisayar kaldırmıyor bu bilgisayar. Diğer bilgisayardayım. Abimin bilgis yani benim bilgisayarda olmuyor.
Abi bu ne ya?
Bay bay. Öpüyorum hepinizi. Bayağı uzun oldu bu oyun. Ay bu yayın. Öpüyorum. Haydi görüşürüz. Yarın yarın artık yarın. Vallahi bak ses. Olmadı abimin ay abim kalktığında oradan devam ederiz. Gece. Gece gelecek argalar varsa bilmiyorum ama hadi bay bay.